Sevgili seyirciler, şimdi kameralarımızı Tunceli Ziraat Odası Başkanı Süleyman Uluç'a çeviriyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şimdi de Tunceli Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süleyman Uluç'la beraberiz. Başkanım, projeler nelerdir? Ziraat Odası olarak neler yapıyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Başta arazilerimizin taşlı olmasından kaynaklı özellikle Ovacık'ta bizim birinci projemiz bir taş öğütme makinesi almak. Bunu yani çok önemsiyoruz.
Bu önemli bir ihtiyaç değil mi?
Önemli bir ihtiyacımız. Bununla birlikte tabii ki ekonomimiz veya dışarıdan hibe destekleri alabilirsek bunun için çaba gösteriyoruz. Çiftçiye daha tarıma yönlendirmek için Ziraat Odası olarak çiftçiye sadece aracı verip mazotunu kendisi karşılayıp hiçbir talepte, ekonomik anlamda bir talepte bulunmadan araçlarımızı onlara temin etmek ve kendi arazilerini daha çok yönetip daha ekimlere, daha katma değer katmaları anlamında bu şekilde bir projelerimiz var. Tabii bunlar da imkan dahilinde önümüzdeki süreçlerde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Genelde hibe olarak dışarıdan aldıklarımız işte genelde fidan, Tarım İl Müdürlüğümüz üzerinden tohum desteği sağlıyoruz. Bu hem yem bitkileri hem normal tohumları oradan sağlıyoruz. Bu şekilde desteklerimiz oluyor.
Evet. Hayvancılıkta ne gibi katkılar var?
Hayvancılıkta bizim küçükbaş hayvan, burada bayağı bir ciddi küçükbaş hayvanımız, yaklaşık 500 binin üzerinde kayıtlı olan hayvanımız var. Bizim bir de arıcılık faaliyetlerimiz var. Arıcılık faaliyetimizde yaklaşık 350 bin kovan civarında bir arı sayımız var. Bunun da tabii ki hayvancılıkla aynı alanda olmuyor. Ayrı ayrı bölgelerde konaklatmamız gerekiyor ki daha sağlıklı ürün almaları anlamında. Bir de organik üretimi yapanlar var arıcılarımızdan. Bu da bizim için önemli. Balımız tabii ki kaliteli. Bizim buranın yörenin balı endemik bitki türünden bayağı bundan kaynaklı balımız da kalitelidir yani.
Evet. Dolayısıyla Tunceli Valimiz Sayın Mehmet Ali Özkan'a da buradan selamlarımızı iletelim. Büyük katkıları vardı değil mi?
Doğrudur. Doğrudur. Valimize teşekkür ediyorum.
Evet. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz Sayın Başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.